Herkese merhabalar, ben Huri. Huri Metekmutfakta kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Kat kat ayrılan tepside zarf böreği tarifi hazırlıyorum. Evet, tarifimiz için ilk olarak hamurumuzu hazırlayarak hemen başlayalım. 2 su bardağı ılık su, 2 tatlı kaşığı toz şeker, yarım paket kuru maya, 4,5-5 su bardağına yakın un, 2 tatlı kaşığı tuz, Evet, hamurumuzu toparlanana kadar yoğuralım. Beni hangi ülkeden veya şehirden izliyorsunuz merak ediyorum. Yoruma yazarsanız sevinirim. Evet, hamurumuzu pürüzsüz olana kadar yoğuruyorum. Aynı kabın içine alarak biraz bekletiyorum. Evet, dinlendirdiğim hamuru tekrardan yoğurarak bezeler halinde kesiyorum. 8 eşit bezeye keselim. Kestiğimiz bezeleri yuvarlayalım. İç harcımız için 250 gram kıymayı biraz suyla kavurmaya bırakıyorum. Evet, tane tane olana kadar kavuralım. Evet, sıvı yağ gezdirelim.
2 adet kuru soğan ekleyelim. Evet, karıştırarak kavurma işlemine devam edelim. Bu aşamada gerekirse biraz sıvı yağ ekleyebilirsiniz. Tuz ve istenilen baharatları ekleyelim. En son ve altını kapatalım. Evet, dinlendirdiğimiz bezeleri pasta tabağı büyüklüğünde açıyorum. Evet, tüm bezeleri açtıktan sonra 125 gram tereyağını erittim ve bezeleri tek tek yağlayarak üst üste alıyorum. Ve üzerini kapatarak yağları donana kadar buzdolabında bekletelim. Evet, yağları donduktan sonra hamuru sündürerek elimizle inceltebildiğimiz kadar inceltelim.
Hazırladığımız iç harcı da soğuttuktan sonra orta kısmına yayalım. Zarf şeklinde katlayalım. Tepsiye alalım. Evet, tepside kalan tereyağını üzerine pay ederek sürelim. 170 dereceli fanlı fırında üzeri nar gibi kızarana kadar pişirmeye bırakalım. Evet, fırından çıkardıktan sonra biraz soğumaya bırakıyorum. Ve soğuduktan sonra kesiyorum. Kat kat ayrılan kıymalı zarf böreğimiz yemeğe hazır. Deneyecek olan herkese şimdiden kolaylıklar dilerim. Kanalıma ücretsiz abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Daha farklı tarifler için bunları da izlemeyi unutmayınız. Kolay gelsin herkese.